Karı ve kocadan herhangi birisi dinden çıkacak bir söz söylese veya bir eylemde bulunsa nikah düşer mi? Kıymetli kardeşlerim, gerek hanım gerekse koca İslam dairesinden çıkaracak bir söz söylese, bir ifadede bulunsa, bir harekette bulunsa veya Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir ayeti inkar etse, dini herhangi bir şeyle istihfaf etse, yani gerçekten dinden çıkmasıyla hükmedilecek bir şey yapsa ki bunu genelde elfazı küfür kitaplarıyla hasretmeyin. Çünkü elfazı küfür kitaplarında bazı meseleler niyet boyutuna bakmadan direkt işte bu kafir eder, bu kafir eder, bu kafir eder şeklinde aşırı derecede bir hani netice var. Hayır, bu tür konularda sorun. Hocam böyle böyle bir durum oldu, bu küfür nedeni midir? Arkadaşlar ben sadece şu kadar ifade edeyim kısaca. Bir kimseyi bir şeyin dinden çıkarması için ya dinin zaruriyatından olan bir şeyi inkar edecek veyahut da onunla alay edecek veyahut da onu hafife alacak, önemsiz kabul edecek. Bu üç şeyden birisi söz konusu olduğu zaman da bu kimse artık İslam dairesinden çıkmış ve mürtet hükmüne dahil olmuş olur. Mesela Kur'an'daki bir ayet inkar ediyor. Dinin zaruriyatında faiz yoktur. Bu zamanda mahremlik mi olur mesela? Halbuki var, ayet var. Bunu inkar etse bu adam kafir olur. İki, istihfaf etse, dinin işte ne bileyim önemsiz görse. Mesela sünneti inkar etmek bir insanı dinden çıkartmaz. Ama bir insan sünneti hafife alması dinden çıkarır. Veyahut da herhangi bir dinin dinin içerisinde olan bir şeyle beraber alay etse, dalga geçse, işte onu ne bileyim hoş olmayan şeylere benzese, bu da aynı şekilde arkadaşlar dinden çıkmaya neden olan bir şeydir. Bunlar olduktan sonra bu şekilde bir boyut olmuşsa gerek kadında gerek erkekte artık bu kimse İslam dairesinden çıktığından dolayı bu kimsenin geçmiş bütün ibadetleri, amelleri, sevapları, haccı iptal olduğu gibi aynı şekilde nikah akdi de iptal olacaktır. Ve bu nikah akdi aralarında otomatikman talaksız fesh edilecektir. Bu önemli bir kayıt arkadaşlar. Çünkü bu çok soruluyor. Mesela diyor ki hocam benim kocam sürekli küfür ediyor. Haşa hani Allah'a küfür ediyor, kitaba küfür ediyor. Dolayısıyla bunu sürekli yapıyor. Biz bunu yaptıkça nikah kıyıyoruz. Peki bu talak mıdır? Talak olursa 3 kere yapınca bitmesi lazım. Hayır arkadaşlar. İrtidadın yani bu dinden çıkma eylemi gerek kadından olsun gerek erkekten olsun söz konusu olmuşsa talak olmayıp fesih kabul edilmektedir. Yani talaksız nikah sona ermiştir. Koca tarafından olma noktasında ihtilaf var ama kabul edilen görüş onun da fesih olmasıdır. Onu da ifade edelim. Yani adam dinden çıkıcı bir söz söyledi, nikah bitti. Artık ikisi yabancıdır. Peki talak hakkı eksildi mi hocam? Hayır, talak hakkı eksilmedi. Peki bu kadın iddet bekleyecektir, bu adam mehrini verecektir. E hocam biz birleşmek istiyoruz. Yeniden bir nikah akdi Yeniden şahitler, yeniden icap ve kabul ve yeniden bir mehir konuşulması gerekecektir arkadaşlar. Bundan dolayı dinden çıkma oldukları zaman da hani oturup işte nikah tazeleme diye hani günümüzde bir ifadeler kullanılır ya, hayır. Aynen ilk baştaki oluşum gibi nikah akdini tekrardan icra etmeleri gerekecektir. Bunu da öncelikle bilelim. Bu meselede sadece mehir meselesiyle alakalı bir detaylar var. Onu da inşallah ayrı bir konu olarak inceleyebiliriz. Ama sadece konumuzu toparlayacak olursak şunu ifade edelim. Evet, bir nikahta Müslüman olan bir karı kocadan birisi dinden çıkacak bir söz söylediyse bu nikah akdi düşmüştür. Fesih olarak talaksız. Fesihtir yani, kalkmıştır aradan, artık bunlar karı koca değildir. Bu kadın gidip başkasıyla evlenebilir. Bu adam da gidip başka, zaten adam evlenebilirdi. Kadın ama gidip iddetten sonra başkasıyla evlenebilir. Ve arkadaşlar burada lütfen şuna dikkat edin. Biliyorsunuz İslam'da boşama yetkisi erkeğe verilmiştir. Kadına bir boşama yetkisi verilmemiştir. Sadece kadın bu noktada hak talep ederse, erkek verirse o ayrı. Belirli durumlarda mahkemesel süreç vardır kadınla ilgili. Ama bazıları İslam'a göre kadının boşama yetkisi olmadığından dolayı adam kadın da kocasından kurtulmak istiyor. Yapamıyor. Ne yapsın? Maalesef bu konuda fetva verenler de var. Bununla ilgili bize de soru da soruluyor. Mesela Hoca Efendi demiş ki İslam'dan çık, gir. Çıktığın an nikahın düşer, tekrar Müslüman olursun. Sonra zaten nikah düştüğü için iddetten sonra kurtulursun. Hayır. Böyle bir fetva vermek büyük bir vebaldir, büyük bir haramdır. Bu küfre bile rızadır Allah korusun neredeyse. Yani bu fetvayı veren kimsenin bile sıkıntısı olabilir bu konuda. Allah korusun ya o an ölünse, bir kalp krizi gelse, o kişi o an ölse ebediyen cehenneme gidecek bir nikahtan kurtulmak için. Kesinlikle artı geçmiş bütün sevapların yok olacak. Kıldığın namazlar yok olacak. İbadetlerin yok olacak. Yaptığın haccın yok olacak. Bu büyük bir vebadır. Asla ve kat'a böyle fetvalara itibar etmeyin. Ne olursa olsun bir an imansız kalmak bir ömür eziyet çekmekten daha tehlikelidir. Bunu asla unutmayın. Bir an imansız kalmak tüm ömrü işkence altında yaşamaktan daha tehlikelidir. Allah muhafaza eylesin. Uhrevi gözle bakacak olursak tabii ki.